Herkese merhabalar arkadaşlar. Hafta sonu tatili için şöyle küçük bir kaçamak yapalım dedik. Lina'yı okuldan aldığımız gibi kendimizi Abant'a attık arkadaşlar. Biz burayı aslında dağ evi olarak tutmuştuk 2 günlüğüne. Fakat burası bayağı bildiğimiz bir otel çıktı. Otelde bir oda çıktı fakat evden hiçbir farkı yok. Gerçekten çok şirin, çevre şahane, havası mis gibi bir yere geldik. Şimdi size öncelikle otelin içini gezdireceğim. Arkasından bahçeyi gezdireceğim, çevreyi. Bugün hem oda turu hem de abant turu olarak düşünebilirsiniz bunu. Bundan önceki videomu izleyen arkadaşlar yolculuk vlogumuzda zaten kısmen görmüşsünüzdür. O videomuza şimdi ara verdik. Otel turuna geçtik. Bunun devamını da otel dışı devamını, çevre gezisini de yarın sabahki olan gezimizle birleştirerek bir video oluşturacağım.
Otele.
Anladıysanız yazın lütfen. <laughs> Anlatabildiğimi düşünüyorum ama.
<laughs>
<laughs> Anladın mı Taner?
Anladım.
<laughs> Konuyu bildiğin için anlamış olmayasın.
Evet.
Bilmiyorum, inşallah anlamışsınızdır. Anlamadıysanız yazın, anlayanlar like atın, bir şeyler yapın işte arkadaşlar. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmına Instagram hesabının linkini bırakıyorum. O linki tıklayarak beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz.
Anne.
Hadi gidelim.
Anne kart atalım.
Önce şunu söyleyeyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 2 katlı bir otel burası. Bizim odamız giriş katta ve ilk numara 101 numaralı odadayız. Adından da anlayacağınız gibi şömines otel, yani her odasında bir şömine var. Şöminenin keyfini de çıkartacağız burada arkadaşlar. Hadi şimdi gidelim otel turuna. Burada müşteri memnuniyet kitabı oluşturmuşlar. Aa, çok güzel şeyler yazmışlar. Seneye görüşürüz yazmış herkes. Klasik <laughs> esprilerden seneye görüşürüz. 2022'ye giriyoruz ya.
Tarsus'tan gelmişler bak.
Tabii siz bu videoyu izlediğinizde sene atlamış olacak. Ama biz hala 2021'den çıkmadık. Kızım sen ne yapıyorsun?
Diyoruz.
Merhaba. <laughs> Anneciğim o başkasının sayfası. Merhaba <laughs> yazıyor.
<laughs>
Ama o başkasınındı. Bizim kendi sayfamız değil ki. Yürü gidelim Allah aşkına <laughs> ya.
Yeni sayfaya yazabilirdin kızım.
Buyurun, çok değişik bir otel turu burası. Her yer odun dolu, odunla kaplı bir yere geldik arkadaşlar.
Ağaç.
Odun, odundan, odun oda, ağaç oda, <laughs> ne derseniz artık.
Odun demeyelim, ağaç. <laughs> Ahşap.
Buyurun efendim, hoş geldiniz otelimize.
<laughs>
Yolculuktan daha yeni geldik ama evde bir çocuk var. Yani buranın altını üstüne getirecek. Bir oda nasıl dağılır demeyin.
Evet.
Gerçekten çok ciddi dağılıyor. Yarın bütün gün oda toplamayayım diye şimdiden topluyken çekeyim dedim ben arkadaşlar.
10 dakikaya bitiyor.
Öncelikle evden önce bir manzaramızı görerek başlayalım mı? Ben daha çünkü hiç görmedim.
Evet.
Gerçekten görmedim. Alt katın manzarası çok daha güzel. Sizin odanın manzarası süper dediler. Bir bakalım bakalım süper mi? Evet, o dışarıdan gördüğümüz balkonlar burasıymış.
Sağ taraf, sağ taraf.
Kapı nereden açılıyor? <laughs>
<laughs> Kapı kolu var ya orada.
Wow! Aa, çok güzel bir keyif yeri.
Bahçemiz böyle. Evet.
Ya buranın yazı da enfes olur kesinlikle ya.
Balkonumuz.
Çok tatlı bir yer bulmuşum ben. Aferin bana ya arkadaşlar.
İyi de ben buldum. <laughs> Ben de bu bulmuş.
Nereden sen buldun? <laughs> Ben buldum.
Anne bahçeye çıkabilir miyim?
Ben buldum.
Arkadaşlar bunu Taner'e ceza olarak büyük orta küçük videosunda kaybettiği için ceza olarak vermiştim. Cezandan memnun musun? Bana çok dürüst bir şekilde söyler misin?
Memnunum tabii ki ya. Çok güzel bir yer.
Çok güzel değil mi? İyi ki vermiş miyim bu cezayı?
Tabii ki ya, sen biliyorsun.
Yani odanın her şeyini şundan kullanmışlar. Ağaçtan yapmışlar arkadaşlar.
Evet, ahşap.
Şıkça bir balkonumuz var.
Burası çevre. Şuradan bir dere akıyor arkadaşlar. Kenarda böyle masalar var. Çay içebileceğimiz yerler var. Karşı taraf olduğu gibi orman. Bu yeşillik bahçede otelin dört tarafını birden dönüyor. Oo, sineklik de var bak.
De gelelim. E tabi börtü böcek girmesin.
Sineklik de var. Bötü böcek girmesin. Aa evet, burası dağlık yer ya, yılan mılan.
Yok, burada yılan olmaz.
<gasps> Kurtlar, ayılar, her şey gelebilir.
Kurt, ayı, domuz okey ama <laughs> yılan olmaz.
Ama ne? Kurt ayı domuz okey dedi.
<laughs> E tabi bura Bolu dağ her tarafta. Da kurt buraya inmez.
Aman Allah'ım.
Hadi.
Tamam hadi gel.
Saadet'e gelelim. Biz odamıza geçelim.
Tamam biz sadete gelelim. Şimdi açmayalım ama, tamam mı? Şimdi buradan çıkalım. Otelin de adını aldığı gibi bir şömine köşesi var.
Ben yakacağım ama.
Ya bir evde de yani şömine gerçekten çok tatlış olmuyor mu ya?
Vallahi hiç kimseye vermem.
Çerez tabağımızı, çikolatalarımızı koymuşlar. Tombala oynarız burada. Her şey böyle ağaçtan.
Ahşap işi, evet.
Duvara bakar mısınız, tavana daha doğrusu?
Oo, çok güzel.
Tavan çok tatlı ya. Gerçekten tavana bayıldım.
Gerçekten ağaç arkadaşlar onlar. Resim falan değil.
Evet ama burada yangın çıkma olasılığı çok yüksek ya. Benim de aklımda <laughs> hep
Sen bir güzel bir konuşsana ya. Ayı geldi, yılan geldi, orman çıktı, yangın çıktı.
<laughs> Allah korusun. Allah korusun tabii.
Niye durup dururken yansın?
<laughs> Niye yansın da yani? Neyse, olumlusundan bakalım biz.
Korkak olduğun için olabilir mi?
Anne sen şu kadarcık bit kadar bir fare gelse korkarsın.
Ay fare. Burada da böyle ne koymuşlar bize? Kahve koymuşlar, çaylar, şekerler.
Masamız, kahvemiz, çayımız.
Aman Allah'ım, tütsü koymuşlar. Bir bakalım şunu.
Burası da çok güzel ama bak ahşabı çok güzel.
Şunu ucunu koklayacaksın.
Allah'ım. Oh bismillah çok güzel.
Nefis bir koku ya. Ay giderken bunu götürebiliyor muyuz?
<laughs> Yok artık.
<laughs> Ama çok güzel kokuyor. Şurada mini bir dolabımız var. İçinde su var, soda var. Bir kola, iki de meyve suyu koymuşlar. Ahşaptan bir dolap yapmışlar.
Ağaç.
Gardırop. Biz buraya sığarız canım.
İkisi harici.
2 günlüğüne geldik yani, nedir ki?
Uy!
Bu da Linoş'un yatağı arkadaşlar. Bura bizim yatağımız. Burası da Linoş'un yatağı.
Ah.
Anneciğim çok dikkat et. Baban çok deli yatıyor. Ayağının topuğunu sana <laughs> indirmesin, tamam mı? Buradan ayaklarımı gıdıklama sakın.
Tamam.
<laughs> Lina durmaz. Bizi uyutmamak için her yolu dener. Oradan gıdıklamaya başlar. Yorganımızı çeker. Bir sepet dolusu odunumuz var. Bak.
Allah yandık.
<laughs> Burada kendine dikkat etmen lazım.
Sopayı yemeyelim.
<laughs> Evet, burası çok tatlı. Şimdi geçelim banyomuza. Buraya da ben hiç girmedim daha. Hiç bakmadım.
Ben de girmedim.
Bak sizinle giriyorum yani. Bir klozet bir peçete. <laughs> Evet, şirinmiş.
Arkadaşlar.
Banyomuz da güzel, kullanışlı. Güzel. Şimdi çevre gezisine çıkıyoruz. Ben şu yol üstümden kurtulayım, değiştireyim ve hemen çevre gezisine çıkalım. Oradan da Abant gezisine çıkalım. Şimdi dış mekan gezisine çıkıyoruz. Turuna çıkıyoruz arkadaşlar. Hemen karşısı sabah kahvaltısı ve akşam yemeğini yediğimiz yer. Böyle çok otantik görünüyor ama içerisi çok güzel. Özellikle manzarası çok güzel. Hemen yan masadan böyle ağaçlar, orman, öyle bir manzarası var. Gerçekten çok güzel. Çok sevdim ben.
Arkadaşlar size bahçeyi tanıtayım mı? Sadece bu bahçe değil ama yan bahçe, arka bahçe de var. Gelin göstereyim.
<laughs> Gösterelim. Karşı manzaramız da böyle. Şurası dağ olduğu için tabii içi sis dolu. Bakar mısınız? Ekrandan görünüyor mu bilmiyorum ama gıpgri sis dolu.
Şunlar acaba gerçekten ev mi, otel mi?
Ev tabii ki ya. Ev ev. Aa, evet.
Ev değil mi yaşıyorlar? Ay ne şanslılar.
Dağ evi işte.
Ne kadar güzel. Elektrikler gittiği için jeneratörü çalıştırdılar. Elektrik kesintisi oldu. Onun sesinden umarım duymuşsunuzdur bizi. Yağmur başladı.
Bahçe. Bakın burası da arka bahçemiz. Şurası da bizim otel, gelin.
Burası da bizim odanın balkonu.
Bence şu dereye bakalım mı?
Hadi gidelim. Yani şuraya bir masa kurup dere kenarında çay içmeyi çok isterdim ama maalesef yağmura kaldık ya.
Yağmur başladı. Burada bir çağlayan var.
Evet. Ne kadar güzel.
Çok güzel, evet.
Şurada ben bir fotoğraf çekineceğim ya, durun.
Hemen fotoğrafa başladık.
Linoş, gel Instagram fotisi.
Gel azıcık şurada da.
Gel.
Parmağa bak şuraya gel.
<laughs>
Tamam geldim.
Gel gel şuraya.
Şöyle tamam. <laughs> Çok tatlı. Karşı taraf komple orman arkadaşlar.
Hadi Abant'a gidelim. Göle. Oh, keyfe bak Lina. Yaklaşık 10 kilometre var göle. Arkadaşlar buraya parayla giriliyor. Burası Milli Park çünkü. Tabiat Parkı. Yaya girişi 8 lira, otomobil 24 liraymış.
Geldik yani, çok az kaldı. Göl göründü.
Geldik göle. Abant Gölü.
Lina'cığım göl göründü diye bağırmayacak mısın? Hep deniz göründü diye bağırıyorduk gittiğimiz yerlerde.
Evet, faytonlar burada arkadaşlar.
Ay fayton. İlerleyen yerlerde de var mı fayton? Evet var.
Ata da biniliyor.
At da var. Ay at bizi düşürür mü acaba? Yağmur yağıyor ya.
Düşmez, ben binerim vallahi.
Yaz tatilinde gittiğimiz yerde çölde binmiştik ya arkadaşlar ata.
Patara plajına.
Ha, Patara plajında çölde ata binmiştik. Videosunu da çekmiştim. Aman Allah'ım nasıl bir keyifti o öyle. Düz yolda gitmesiyle çölde gitmesi arasında dağlar kadar fark var.
Bakın arkadaşlar, burada da böyle piknik alanı.
Keşke bir mangal getirseydik ama vakit yok işte maalesef.
Aşağıda yürüyüş yolu var.
Of, tren rayı gibi ne kadar güzel. Köprü.
Oh, herkes serilmiş dağlara, karlara.
Bayağı taliplisi varmış ya buranın.
Şu solda göl çevresi. Orası da Mudurnu'ya gidiyor.
Evet, göl çevresine geldik.
Ve herkes de buraya geliyor anlaşılan.
Bence buraya şu an bunlar piknik yapmaya geliyorlar.
Aynen, piknikçiler bunlar.
Evet, biz faytonu kaçırdık.
Döneriz, bir şey olmaz. Hafta sonu pikniğe gelinir buraya. Biraz yol uzak ama.
Abant'ın en meşhur yeri burası arkadaşlar. Piknik alanı. Bizim buraya daha öncesinde çok fazla gelmişliğimiz var. Çok değil, çok yakın zamanda yine buraya kesinlikle geliriz diye düşünüyorum.
Çünkü kapanmadan ve pandemiden dolayı her yerde mangal yakma yasağı var biliyorsunuz. Burada serbestmiş bakın, mangalını alan gelmiş.
Sadece mangal yakabiliyorsun ama.
Ne kadar güzel. Bir de çok güzel bir şey var. Kızağını alan gelmiş ya. Kızakla dağdan kayıyorlar, görüyor musunuz karşıyı?
Gidelim bakalım.
Kardan kayıyorlar yukarıdan aşağı. Oo, çığlık çığlığa geliyorlar hem de.
Allah, tren yapmışlar. Oo, 10 kişi binmiş kıza.
Ne kokuyor bana da alın.
Ah, canım onlar pikniğe <laughs> gelmiş. Yakmışlar artık kendi sucuklarını. İleride var ama sucuk ekmek kokuyor, bana da alın diyor. Satıyorlar zannediyor.
<laughs>
<laughs> Piknikteler anneciğim.
Var kızım, ileride lokantalar var.
Baba sen.
Tamam, daha fazla gitmeye gerek yok.
Karda zordur yürümek.
Yani bir poşetimiz bile yok. Şuradan poşetle kayardık. Ne var yani? Biz alışkınız poşetle kaymaya, değil mi? <laughs> Biz alışığız arkadaşlar.
Alsaydık.
Poşetle kaymak da güzel yani.
<laughs> Önemli olan kaymak.
<laughs> Önemli olan kaymak.
Aracı önemli değil.
Ha poşetle kaymışsın, ha lüks fantazi yapıp kızakla kaymışsın. Aynı şey yani. Hatta leğenle kaymak daha güzel oluyor. Ben buraya pikniğe geldiğimde leğenimi, çamaşır leğenimi alıp geleceğim. İçine de oturacağım.
Aa, kayan kayan valla. Ah, çocuk yüzüstü kayıyor hem de.
Uludağ'a gitmeye gerek yok.
Aman çarpacaksın, dikkat. Hop çarpacaksın. <laughs>
Evet, burada da gölü işte arkadaşlar. Abant Gölü burası oluyor. Aslında şurada ileride bir merdiven var. Ama çok fazla arabayı park edecek yer bulamadık. Çok fazla kalabalıktı. Maalesef o yüzden biz buraya <laughs> geldik.
Ördeği seçtik biz.
Evet, ördeği seçtik. Ördekler falan yüzüyor burada. İleride çok daha fazla var ama çalılardan görünmüyor. Çok güzel bir yer gerçekten arkadaşlar. Buraya geldiğimize değdi. Keyifli bir vakit geçirdim. Hafta sonu için gerçekten eğlenceli oldu bizim için. Bir değişiklik oldu. Ankara'dakiler zaten çıkıp çıkıp geliyor buraya. Ankara'ya çok yakın bir mesafesi var. Yaklaşık 2-2,5 saat kadar. Buraya tekrardan gelmeyi planlıyoruz ama ne zaman? Ya bir hafta sonu ya da okullar tatil olduğunda hem pikniğimizi yaparız hem bu kez kızaklarımızı falan alırız. O kardan kayarız. Eğlenceli bir vlog daha sizi bekliyor diyebiliriz o zaman. O zaman merdivenlerden inip göle kadar da ineceğim, söz veriyorum arkadaşlar.
Kış pikniği.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Videomuz için like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.